Sevgili seyirciler, hep beraber yani şu savaşın bir adını koyalım. Bu çok önemli. Ülkemizde şöyle bir algı var. Hani ümmet uyanıyor, işte Müslümanlar Yahudilere karşı savaşıyor. Değil mi? Yani bunu herkes hep böyle diyorlar. Acaba gerçek öyle mi? Ya da Müslümanlar olarak Müslüman ülkeler bu İsrail'e karşı neden direnemiyorlar? Kafa tutamıyorlar. Evet, mezhepsel, yani Hizbullah lideri Hasan Nasrallah öldürüldüğü haberi gelir gelmez birçok bölgede kutlamalar yapıldı. Suriye'de de oldu bu. Yani Müslüman ülkelerin bazılarında. Niye? Çünkü o bir Şii'di. Şii'di.
İlk kutlayan IŞİD'ti, IŞİD.
Hizbullah Şii. İlk kutlayan da IŞİD'ti. Şimdi burayı başka bir yere bağlayacağım. Daha da öteye gideceğim. Bakın. Açtım televizyon izliyorum Türker Bey. Sevgili seyirciler, çok ilginç. Ya bu konu, Hasan Nasrallah ne olmuş diye bakıyorum böyle. Hükümete yakın kanallara denk geldim. Zamping yapıyorum evde. Haberlere bakıyorum. Bir tanesi, ismini vermeyeceğim. Bir tanesi işte uzman diye ekrana çıkmış. Bunlar şeytani örgüt zaten şeklinde bir yorum yaptı Hizbullah. Aa dedim ya. Bir dakika abi, hani o da İsrail'le karşı savaşıyor. Yani anlamadım yani nasıl şeytani örgüt diye. Yani hükümetin bakın. Biraz daha ileriye gideyim mi sevgili seyirciler? Hani dedim ya yorumla karışık bir soru soracağım diye. Biraz daha ileriye gidiyorum. İsrail Hamas'ın liderini Türker Bey vurunca Türkiye Cumhuriyeti, laik demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nde yas ilan edildi. Bayrağımız yarıya indirildi. Bakın yas ilan ettik. Şimdi Hamas'a benzer ya, hani aynı tarzda başka bir örgüt diyelim hani. Hizbullah. Onun da hadi indir. Niye yas yok? Türkiye'nin de İslam dünyasında aslında, ama Türkiye'de bizim ülkemiz, bizi ilgilendirdiği için söylüyorum. Üzülüyorum. Nasıl bir mezhep, yani siyasal İslam ve mezhep devletine döndüğümüzün de ispatını yaptık şu anda. İşte bu kafayla İsrail'le mücadele edemeyiz zaten Müslümanlar olarak.
Türkiye'yi yöneten iktidar Müslümanlık söylemleri yapıyor. Ecdat söylemleri yapıyor. Ama ne ecdadımıza sahip çıkıyor, ne Gazze'ye sahip çıkıyor. Bırakın savaşmayı, ticareti bile kesemediler biliyor musunuz? Ticareti bile kesemediler. Her şeyi yerli yerine koymak lazım. Eğer siz siyasal İslamcı bir bakış açısına sahipseniz ya da siyasal İslamcıysanız en büyük tehdit Hristiyan veya Yahudiler değildir. Bulunduğunuz mezhebin dışında olanlardır.
Bakın çok net söylüyorum. Tarikatlar için de böyledir. Bakın tarikatların hepsine bakınız. Onlar için en büyük tehdit ateistler değildir. Diğer tarikattır. Bakın diğer tarikattır. Diğer mezheptir. Hatta sadece bu İslam dünyası için de geçerli değil. Geçmişte bugün İslam dünyasının yaşadığını Hristiyan dünyası da yaşadı. Hristiyanlık dünyası da bölünmüştü. Hatta şunu ifade edeyim ben. Biz Osmanlı zamanında çok kolaylıkla Orta Avrupa'ya kadar gelebildik. Ama orada tıkandık. Niçin biliyor musunuz? Çünkü henüz akılcı ve bilimsel düşünme evresine geçmemişti Avrupa. Hala dinsel düşünme evresindeydi. Mezhepçilik vardı. Ortodokslar ve yani Doğu Hristiyanlığı ve Batı Hristiyanlığı Katoliklik olarak. Bu yüzden Osmanlı'yı kimler destekledi biliyor musunuz? Ortodokslar destekledi. Ne zaman en büyük direnci karşılaştık biz biliyor musunuz? Katolik dünyasında. Hatta tarih bilenler, tarih çalışırken haritaya bakıp üzerinde çalışanlar iyi bilir. Osmanlı'nın batı sınırı, bakın Dalmaçya'dan yukarı Bihaç'a kadar çıkar. Oradan doğuya Sırbistan'ı içeri alır. Hepsi Ortodokstur biliyor musunuz? Yani Ortodokslar, hatta İstanbul'un alınışında bile biliyorsunuz Ortodokslar kimden yana tavır koymuştur? Osmanlı'dan yana tavır koymuştur. Yani Katolikleri bir anlamda düşman görmüşlerdir. Ama Avrupa'da akılcı ve bilimsel düşünme evresine girince o mezhep ayrımı bitti. Eskiden kimlikler Avrupa'da da din üzerinden belirlenirdi. Şimdi mesela Avrupa'da çeşitli yerlere gidiyorum, konferanslar veriyorum. Birisinin Katolik mi, Protestan mı, Ortodoks mu, yoksa inanıyor mu, inanmıyor mu? Hiç önemi yoktur biliyor musunuz? İnsan olması önemlidir. Liyakatlı olması önemlidir. Şimdi Avrupa bu evreden çıkmış. Ne yazık ki İslam dünyası, bakın ne yazık ki İslam dünyası, tabii ki Batı'nın da bu bölgeyi bölüp parçalayabilmek için bu mezhepsel ayrım, Din üzerinden, farklı dini yorumluyor üzerinden insanlar birbirine giriyor. Bakın insanlar birbirine giriyor ve birleşemiyoruz. İşte Gazze'de soykırım yapılıyor. İsrail burada etnik arındırma yapıyor. Şeria Nehri'nden Akdeniz'e kadar yekpare bir İsrail yaratma peşinde. Bunun için Gazze'yi nereye? Sina'ya veya başka bir yere, hatta alternatif yerlerden bir tanesi Türkiye. Batı Şeria'da nereye sürmek istiyor? Doğu Kudüs ve Batı Şeria'yı da Ürdün'e sürmek istiyor. Bunun için mücadele ediyor. Bir anlamda Arap denizi içinde, Müslüman denizi içinde yaşıyor. Ama güçlü olduğu için, Amerika Birleşik Devletleri destek olduğu için görüyorsunuz mücadeleyi kazanıyor. Bir de müsaade ederseniz şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bakın bunun altını çizerek söylüyorum. Savaşlar ve mücadeleler dualarla, evliyalarla ve enbiyalarla kazanılmaz. Haklı olursanız da bile kazanamayabilirsiniz. Kazanmak için güçlü olmak lazım. Ama güçlülük günümüzde ne demek biliyor musunuz? Akıl demek, akıl. Bu akıl herkeste bulunan biyolojik akıl değil biliyor musunuz? Hani biraz önce kendimi tanımlarken öyle ifade etmeye çalışıyorum. Bilim egemen kafalı, sorgulayıcı bir akla ihtiyaç var. Şimdi İsrail niçin güçlü? ABD nedeniyle güçlü, Batı nedeniyle güçlü. Çünkü öyle bir diasporası var ki zenginler var, bilim insanları var, sanatçılar var. O ülkeleri domine edebiliyorlar. Ama Gazze'de Müslümanlara soykırım yapılıyor. Müslümanların sesi bile çıkamıyor biliyor musunuz? Güçleri yok. Niçin? Çünkü aydınlanmayı yaşamamışlar. Bilim egemen kafalı, eleştirel akla sahip toplumu yaratamamışlar. Türkiye en iyisiydi. En iyisiydi. Şimdi Türkiye'yi de geriye getirmeye çalışıyorlar. Bakın güç ne biliyor musunuz? Bilimsel bilgi. Güç, fizik, kimya, biyoloji, matematik ve felsefe. Bakın Yahudilerin gücü buradan ileri geliyor biliyor musunuz? Ama siz ne yapıyorsunuz? Biyolojiden evrimi çıkarıyorsunuz. Hatta kardeşim biyolojiden evrimi çıkardın mı biyoloji çöker diyorsun. Kardeşim insanlar maymundan mı geliyor? Ya bu kadar cahil olabilir mi bir insan ya?
Bakın, halen sürdürülen rotada eğer İslam dünyasında aydınlanma gerçekleşmezse, Atatürk örnek alınmazsa, bilim egemen kafalı eleştirel akla sahip toplum yaratılmazsa ne olur biliyor musunuz? Böyle haksızlıklara uğrarız.
Evet.
İnsanlarımız ölür, tükeniriz. Ama ne bileyim beddua ederek başarılı olmamıza imkan ve ihtimal yok.
Bir de deminki sorumu farklı bir taraftan da soracağım size. Hani dedim ya, bu kimle kimin savaşı? Yani şu an ne yaşıyoruz dünya olarak? Ülkemizde bir hani ümmet, işte Müslümanlar Yahudilerle savaşıyor. Hadi hep beraber Filistin'in yanında olalım falan diye bir şey var. Ki Filistin'in haksızlığa uğradığı kesindir. O ayrı bir şeydir. Ama bu kiminle kimin savaşı? Biraz daha açacağım soruyu. Şimdi Türker Bey, Suudi Prens Selman Filistin meselesini umursamadığını söylediği iddia edildi diyelim. En son bu haberlere düştü. Benim tek bir davam var, o da Suudi Arabistan kendi devletimdir, kendi ülkemdir. Ben oradaki olanları umursamıyorum diye bir açıklama yaptı. Tabii şu an ülkemizdeki bazı hani bu durumun, bu gerçekleri bilmeyen ve durumun böyle olmadığını düşünen çok şok oldu bir anda. Nasıl olur ya Suudi Arabistan? Abi oluyor işte. Böyle oluyor yani. Şimdi bir de Orta Doğu'daki bu dengeler açısından, yani kiminle kim savaşıyor şu anda ve tabii artık yavaş yavaş şeye gelelim. Türkiye olarak biz ne yapmalıyız? Bu sorunun devamı da bu olacak, evet.
Şimdi ben daha radikal bir örnek vereyim. Bu Prense Selman'a daha da üzerine çıkacak. Kral Abdullah var, Ürdün'ün kralı. Haşimi biliyorsunuz. Ne demek o biliyor musunuz? Peygamberimizin akrabası. Bak, babadan peygamberimizin akrabası. Gazze için parmağını oynatmıyor. Bakın, ümmet diyorsunuz. Ümmet adına işte Arapları görüyorsunuz. Hangi Araplar destek veriyor? İşte size Mısır örnek verdim. İki yüzlü siyaseti var. İki yüzlü siyaseti var. Bizim ülkemizi yöneten iktidar size anlattığı hikayenin farklı bir versiyonunu bir anlamda İsrail'le ticaret yaparak sergiliyor. Ama halkı kandırmak için farklı söylemler geliştiriyor. Onun için bu ümmet refleksi doğru değil. Hatta sanıyorum Sayın Erdoğan söylemişti. Bu haçla hilalin kavgası demişti. Çok yanlış biliyor musunuz? Bakın, Güney Afrika Cumhuriyeti haç.
Güney Afrika Cumhuriyeti bizden daha çok mücadele verdi, biliyor musunuz? Bunun bir soykırım olduğu konusunda bir tane Müslüman ülke veya ümmet buna liderlik yapamadı. Haçlılar yaptı, biliyor musunuz? Onun için bu Haçlı Hilal değil. Yani ben geçmişte özellikle o coğrafyada, çünkü ben 5 kuşaktır asker bir aileden geliyorum. Yemen'de savaşmış akrabalarım var. O coğrafyada savaşmış akrabalarımız var. Özellikle Türk askerine karşı, Osmanlı askerine karşı hasmane tutum içinde olmuşlar o coğrafyanın belli yerlerinde. Ama ben onları unutmaya hazırım, biliyor musunuz? Ben şöyle düşünüyorum. Eğer Gazze'de 2 milyon 200 bin insan acı çekiyorsa, orada 45 bin insan öldürülüyorsa, 100 bin insan yaralıysa, evleri tarumar edildiyse, ben onların yanında dururum, biliyor musunuz? Onlar Müslüman olsa da dururum, Müslüman olmasa dururum. Bence bu esasında bir insanlık sorunu. Böyle yaklaşmak lazım. Böyle sahibiyet göstermek lazım. Ama sonunda bu bir güç işi. Mesela Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'ni, Batı'yı arkasına almış İsrail'e dur diyecek bir askeri gücü var mı? Keşke olsaydı. Yok. O zaman ne yapmalıyız biz? Öncelikle kendi ülkemizi korumalıyız. Kendi ülkemizin insanlarını korumalıyız. Bu bataklığın içine Türkiye'nin de sokulmaması için mücadele etmeliyiz. Ama neler yapabilirdik? Çünkü Türkiye'nin öyle bir geçmişi var ki, öyle bir tarihi var ki, hem Müslüman bir ülke olması, nüfusunun ezici çoğunluğunun Müslüman olması, hem Orta Doğu coğrafyasını en az 400 yıl yönetmesi ve Yahudilerle hiçbir sorun yaşamaması geçmişte. Hatta biliyorsunuz Engizisyon'dan, İspanya'dan, Portekiz'den o insanları, Safarat Yahudilerini biz kurtardık. Kemal Reis Türk denizcileri taşıdı. Onların bir bölümünü işte biliyorsunuz Trakya'ya, Selanik'e, İzmir'e filan yerleştirdik. Kucak açtık. Hiçbir sorunumuz tarih boyunca olmadı. Bu o kadar büyük avantaj ki. Bu durumda tek bir Müslüman ülkeydik. Yani hem Müslüman hem Yahudilerle sorunu yok. Bu esasında bu sorunda En kolay arabulucu olabilecek bir ülkeydik biz.
Evet.
Ama bu iktidar yanlış işler yaptı. Atatürk'ün bıraktığı dış politika ilkelerinden bir tanesi olan Arapların kendi aralarındaki itilaflarda taraf olma sözünü çiğnedi, taraf oldu. Hatta antisemitik söylemler geliştirdi. Ne oldu? Ne Musa'ya, ne Muhammed'in ümmetlerine, ne İsa'nın ümmetine yaranamadık. <clears throat> Görüyor musunuz? Kimse bizi istemiyor. Şimdi Katar'da şu anda yine kesildi ateşkes görüşmeleri. Kim var? Mısır var, Katar var, Amerikalı var. Tabii ki Hamas'ın temsilcileri var. Peki niçin Türkiye yok?
Gerçekten acı, evet.
Niçin yok biliyor musunuz? Niçin yok? İsrail de bizi istemiyor. Hamas da istemiyor. Bak sen Hamas için bayraklarını mezestre ediyorsun. Yani yas için yarıya indiriyorsun. Ama Hamas da seni istemiyor. İsrail de istemiyor. Mısır da istemiyor. Birleşik Arap Emirlikleri de istemiyor. Suudi Arabistan da istemiyor. Bak seni hiç kimse istemiyor. Türkiye ne yaptı biliyor musunuz? Hatta bu coğrafyaları bildiğim için konuşuyorum. Özellikle Arap coğrafyasında o coğrafyayı 400 yıl yönetiyor olmanın tabii ki bazı dezavantajları da oluyor. Çünkü 400 yıl efendilik yapınca İstanbul'dan Konstantiniye'den yönetince tepkiler oluyor bazı yerlerde. Ama Libya coğrafyasında, Cezayir coğrafyasında, Tunus coğrafyasında ve Fas'ta Türkleri çok severler biliyor musunuz?
Evet, evet, severler.
Bakın çok severler. Ama bu iktidar Libya iç savaşına da İhvan lehine katıldığı için o bizim mirasımızı bile mahvetti biliyor musunuz? Bakın bunu mütedeyyin.
Libya'ya nasıl girdiysek dedi ya, Libya'ya girdik mi bu anlamda? Hani o da ayrı bir soru işareti.
Bakın girdik çıkamıyoruz biliyor musunuz? Niçin fakirsiniz? Niçin emekliler maaş alamıyorsunuz biliyor musunuz? Emekli bir insan huzur evinde bile huzur evinin ücretini ödeyemiyor şu anda biliyor musunuz? Niye biliyor musunuz? Yanlış işler yaptığımız için. Suriye'de bir sürü insan var. İdlib'de radikal İslamcıları besliyoruz, büyütüyoruz. Ceplerine dolarla para koyuyoruz. Ama ne zaman ki biz Suriye ile barış yapalım diyoruz, silahları bize doğru çeviriyorlar. Yani öyle bir bataklığa batırdı ki bu iktidar bizi. Hani bataklıkta öyledir ya, debelendikçe daha çok batarsın. Bugün neredeyse 20'nin üstünde ülkede askerimiz var. Peki oralarda asker bulunduruyor olman, 30'un üstünde yerde de ne bileyim işte vakıflar var, dernekler var, girişimler var, STK'lar var. Hepsine oluk oluk para geliyor. Peki geri döndüsü ne? Hiçbir şey, biliyor musunuz? Hiçbir şey. Bakın 2012 Nisan ayı bombalar patlarken ben Şam'daydım. Ben Suriye'deydim. Türkiye'nin yanlış işler yaptığını o günlerde söyledim. Ama mütedeyyin kardeşlerim duysun. İktidarın yandaşları bana saldırıyorlardı. Sen Esadçısın diye. Ben Esadçı değildim. Ben doğruları söylüyordum. Dedim ki büyük hata ediyoruz. Büyük yanlış yapıyoruz. Şimdi bugün neden şikayetçiler? PYD'den şikayetçiler. Güneyimizden Eğer biz vekalet savaşının ateşini odun taşımasaydık Suriye'de güneyimizden kuşatılmayacaktık, biliyor musunuz? İstikrar bozulmayacaktı. Türkiye'ye yalnız Suriye coğrafyasından 5,5-6 milyon insan doluşmayacaktı. Bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Bu en son biliyorsunuz Lübnan'da İsrail siber tekniklerde kullanarak pager, yani bu çağrı cihazlarını ve küçük telsiz, taşınabilir telsiz, talkie-walkie'leri daha önceden içlerine patlayıcı madde yerleştirmiş. Onları aracılar vasıtasıyla Hizbullah'ın komuta kademisine satmış, sattırmış. Mutlaka ucuza vermişlerdir ki bunu alsınlar diye. Daha sonra belli bir zaman diliminde bunları biliyorsunuz sinyalle patlattılar ve özellikle Hizbullah'ın komuta kademesine ve militanların üst düzey yöneticilerine büyük ölümlere neden oldular. Büyük zararlar verdiler. Şimdi size şöyle söyleyeyim. Aynen Lübnan'ın yaşadığının benzerini Türkiye yaşayabilir, biliyor musunuz? Yani Türkiye'de çağrı cihazı gibi, talkie-walkie gibi aygıtlar var. Ne demek istiyorum? Bugün Türkiye'de 15 milyon sığınmacı var. Bunların belli bölümü dışarıdan mesaj geldiğinde Türkiye'yi karıştırmak için hazır. Yani Lübnan'da patlatılan pager'lar gibi, talkie-walkie'ler gibi. Peki bunu başımıza, bu belayı başımıza kim sardı?
Bu iktidar sardı. Niçin sardı? Büyük Orta Doğu Projesi. Neye inandı? Arap Baharı'nın ayağımıza gelen bir şans olduğunu, Türkiye'yi güneye doğru büyüteceğimizi, İslam'ın lideri olacağımızı zannetti. Ve bu projeye balıklama daldı ve Türkiye'yi bataklığın içine ne yazık ki gömdü. Bir de bu İsrail'in İstihbarat Bakanı var. Katz. İsrail Katz. Ne diyor biliyor musunuz? Bizim için diyor Erdoğan çok kullanışlı bir düşman. O bize bağırır çağırır. Biz ona cevap veririz. Ama onun döneminde diyor bütün hedeflerimize biz ulaştık diyor. Bakın bunu ben söylemiyorum. Veya iktidarı karalamaya çalışan bir muhalif de söylemiyor. Şu anda görevde olan İsrail'e bir bakan söylüyor biliyor musun?
Evet. Evet. Ayrıca benim de aklıma geçen seneki bir görüntü geldi Türker Bey. Ya tamam, hani siyasi konularda devletler arasında belki bir yere kadar bu tarz durumlar normaldir ama biz gerçekten yani başta Cumhurbaşkanı Erdoğan olmak üzere çok sert, yani bir dilimiz çok giderli bir dil ama icraatta pek yokuz. O ilginç. Yani icraat pek yani gösteremiyoruz. Geçen sene hatırlıyorsanız yine bir BM toplantısında Erdoğan Netanyahu'yla görüşmüştü. İkisinin de kravatı kırmızıydı, aynı renkti. Hatta öyle bir espri de olmuştu aralarında, böyle işte kırmızı giydik beraber pişti olduk tarzında. Orada Netanyahu bizim hükümetin işte heyetini böyle ellerini sıkıyordu. Ben Hakan Fidan'dan tutun diğerlerine kadar hepsinin Netanyahu'nun gözünün içine bakarken ki gülümsemesinden anladım ki biz düşman değiliz bunlarla. <laughs> Türker Bey yani.
Ya.
Ya o kadar şey evet.
Bakın Kudüs için sonra kıyameti kopardılar. Ama sanıyorum tarihte hata yaparsam özür diliyorum. 2006-2007 filan gibi olabilir. Kudüs'e gittiğinde Erdoğan başbakanken Ariel Sharon, hata yapmayayım ya zaman geçti. Başbakanı karşıladı. Karşılarken şöyle söyledi. Yahudilerin başkenti Kudüs'e hoş geldiniz. İtiraz et. Tanımıyoruz de.
Tabii, tabii. Onun bu arada görüntüsü var internette. İsteyenler görebilir. Görüntüsü var yani. Erdoğan yanında.
Yani epeyce zaman geçti. Unuttum tabii ayrıntıyı da.
Var var.
Yani itiraz et. Bak mesela bana öyle bir şey dese hemen itiraz ederim. Sayın Başbakan, biz Kudüs'ü, Jerusalem'i İsrail'in Başkent olarak tanımıyoruz. Eğer Filistin'le barış olduğunda Kudüs, Doğu ve Batı olmak üzere iki devletli çözümde iki devletin de başkenti olduğunda tanıyacağız. O zamana kadar sizin başkentiniz Tel Aviv'dir derim, derim, derim. Ama ben İslamcı değilim.